45. Soru, içeriği öğrencilerin ilgi alanlarına göre farklılaştırmanın amacı nedir? Cevap, mevcut öğrenci ilgileri üzerine inşa edilen veya öğrenci ilgi alanlarını genişletebilen fikirlerin ve öğretim araçlarının programa dahil edilmesidir. 46. Soru, içeriğin öğrencilerin öğrenme profillerine göre farklılaştırılmasının amacı nedir? Cevap, bir öğrencinin tercih ettiği öğrenme yöntemine uygun öğretim araç gereç ve uygulamalarının işe koşularak öğrencilerin öğrenme kapasitelerini en üst düzeye çıkarmak ve bu sayede hem etkili hem de keyifli öğrenme ortamı oluşturmaktır. 47. Soru, bir öğrenme deneyiminde, öğrencinin bilişsel olarak yapması beklenen temel kavramlar, genellemeler ve beceriler hangi aşamada anlamlandırılır? Cevap, süreç, öğrencilerin bilgiyi aktif olarak işleyip anlamlandırmaya çalışmalarıyla başlar. Bu da okulda genellikle etkinlikler yoluyla gerçekleştirilir. Bir öğretim döngüsünün süreç aşamasında yapılan farklılaştırma çok önemlidir. 48. Soru, öğrencilerin öğrenmelerinin hedeflendiği temel bilgi ve becerileri süreç içerisinde öğrendiklerini, anladıklarını ve yapabildiklerini göstermenin yolu nedir? Cevap, ürün, öğrencilerin öğrenmelerinin hedeflendiği temel bilgi ve becerileri süreç içerisinde öğrendiklerini, anladıklarını ve yapabildiklerini göstermenin yollarıdır. Başka bir deyişle ürün, öğrencinin bildiğini ortaya koymaya yönelik bireysel yorumudur. Öğrencilerin öğrendiklerini ortaya koyabilecekleri deneme, makale veya diğer yazı türleri gibi ürünler yazılı ürünlerdir. Bu ürünler özellikle dilsel zeka odaklı öğrencilere farklılaştırılmış ürün alternatifi sunmaktadır. 49. Soru, farklılaştırılmış bir sınıfta öğretmenlerin çeşitli şekillerde ve zaman içinde, öğrencilerine hem bireysel olarak hem de bir bütün olarak tutarlı bir şekilde iletmeleri beklenen belirli mesajlar vardır. Bunlar hangileridir? Cevap. Davet mesajı, burada olmanızdan, sizi daha iyi tanıyacak olmaktan çok memnunum ve sınıfa önemli deneyimler ve özellikler getirdiğinizin farkındayım. Burayı sizin için değerli bir öğrenme ortamı yapmak için elimden geleni yapmak istiyorum. Yatırım mesajı, bu sınıfta ve dünyada önemli olduğunuzdan, olabildiğince hızlı ve çok büyümenize yardımcı olmak için çok çalışacağım. Başarınız çabanızdan kaynaklanacağı için sizden de çok çalışmanızı isteyeceğim. Kalıcılık mesajı, her zaman ilk denemenizde her şeyi doğru yapamayabilirsiniz. Ben de sizin için ve sizinle birlikte başarınızı geliştirecek yaklaşımlar bulmak için çalışacağım. Sizden asla vazgeçmeyeceğim. Fırsat mesajı, gençsiniz ve dünyada var olan olasılıkları yeni öğreniyorsunuz. Kendinizi çeşitli ortamlarda, çeşitli rollerde ve çeşitli içeriklerle görmeniz için sizlere fırsatlar sunmak istiyorum. Bu, geleceğe hazırlanmanız ve sizin için var olan olasılıkları görüp heyecanlanmanız için bir fırsattır.
Düşünme mesajı, sizi dinleyeceğim, sizden öğreneceğim, sizi sınıfımızda çalışırken gözlemleyeceğim, ilerlemenizi inceleyeceğim ve rehberliğinizi isteyeceğim. İşimi ve sizin için nasıl çalıştığımı mümkün olduğunca sık düşüneceğim. Daha bilinçli ve etkili bir öğretmen olabilmek için kendimden bunu bekliyorum. Daha bilinçli ve etkili bir öğrenci olabilmeniz için sizden de aynısını isteyeceğim. 50. Soru, ödüller ve cezalar, özgüdülenme şansını ve öğrenmeyi bir ödül olarak görmeyi azaltır. Ödülleri kullanmanın 5 işlevsel alternatifi hangileridir? Cevap: tehdidi ortadan kaldırmak, güçlü bir olumlu iklim yaratmak, geri bildirimi artırmak, hedefleri belirlemek, olumlu duyguları harekete geçirmek ve bunlara ilgi uyandırmaktır. 51. Soru, farklılaştırılmış öğretimin planlanma aşamaları nelerdir? Cevap: 1. İlk olarak dersin kazanımlarını göz önünde bulundurarak temel standartları belirlenir. 2. İçeriği, bilgi ve becerileri bütüncül bir şekilde kazandıracak şekilde yapılandırılır. 3. Öğrencilerin neyi bildikleri ve neleri öğrenmeleri gerektiği belirlenir. Bu, beyindeki uzun süreli bellekte depo edilmiş ön bilgilere ulaşmayı sağlar. Bu biçimlendirici ön değerlendirme, üniteden 1 ila 2 hafta önce yapılabilir. Bu sayede öğrenme etkinlikleri, öğrencileri gruplama, yeni konu hakkında beklentiyi ve heyecanı artırmak için fazlasıyla zaman kazanılmış olur. Dördüncü, öğrencilerin öğrenmeleri gereken bilgi ve beceriler ile bunları kazanmaları için neler gerektiğini belirlenir. Beşinci, öğrencilerin bildiklerini göstermelerine fırsat sağlanır. Tüm bu aşamalar, öğrencilerin farklılaşan derecedeki öğrenme tercihleri, çoklu zekaları ve kişisel ilgilerini dikkate almamız gerektiğini göstermektedir. Tek beden herkese uymaz, uygulama teması, farklılaştırılmış öğretiminin bir ihtiyaç olduğunu ortaya koymaktadır. 52. Soru: Niçin? Ne? Nasıl? Ne kadar? Bu sorular, program geliştirme sürecinde hangi temel ögelerle ilgilidir? Cevap: Niçin? Ne? Nasıl? Ne kadar? Amaç, hedef, içerik, öğrenme öğretme süreci, ölçme ve değerlendirme. 53. Soru: Aşağıda yer alan program türleri sınıflandırması kime aittir? Resmi program, the official program. Uygulamadaki program, the operational program. Örtük program, the hidden curriculum. İmal edilen program, the null curriculum. Ekstra program, the extra curriculum. Cevap, POSNER. 54. Soru, aşağıda yer alan program türleri sınıflandırması kime aittir? Açık program, dolaylı program, örtük program, imal edilen program. Cevap, EİSNER. 55. Soru, resmi metinlerde açıkça belirtilen biçimde geliştirilen, hedefleri, konuları ve işleniş sırasını, kullanılacak araç gereçleri ve değerlendirmeyi içeren program hangisidir? Cevap, resmi program.